Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Bugün Valorant oyununda ilk sesli kayıt denememi gerçekleştiriyorum. Rastgele bir takım buldum. Takımla ilk kez bir oyun önce oynamıştım. Bu defa ikinci oyunum. Şu an takım kendi arasında konuşuyor. Fakat şu anda siz onları e, duyamıyorsunuz. Ve takım iyi anlaştığını düşünüyorum. İyi oyuncular var. Umarım onlarla beraber eğlenceli güzel bir oyun gerçekleştiririm. Şu an muhabbet koyu bir şekilde dönüyor. Ee, bakalım güzel bir oyun sergileyebilecek miyim? Elimden geldiğince en iyi şekilde bu oyunu oynamaya çalışacağım. A'da varmış A. Yönelelim hızlıca. Takımda koordinasyon güzel.
Bir düşman kaldı.
Reis'i o kadar vurduk ama alamadık. İlk el kötü geçti. Biraz daha. Evet, İzmir. Şu an tanışıyor arkadaşlar. İzmir'de var. Antep var. Muhabbet, erkekçi muhabbetler dönüyor onlar arasında da ben biraz bunları yansıtamıyorum. B orta üç kişi. Biraz basmam lazım. Ayak sesini kısıyorum şu an.
Kaldı.
Adamı da aldılar.
Ölmeden önce son benim yüzümü görecekler.
Tertemiz.
Şansa
Gereken silah alalım.
Teçhizat lazım.
Param bitmez. Şu an bire bire bir gittik. İkinci oyun.
A geliyorlar. Daha önceki tecrübelerim sağ olsun.
Bomba dostum yolda.
Bayağı bir A. Bombayı saldım. Bombamı aldılar Allah Allah. Bazen konuşunca da e, dikkatli oynayamıyorum çünkü pür dikkat olmak lazım. O fena yakalandı. Aşağıda dikkat. Al orayı al. Çok güzel.
Bir düşman kaldı.
Şu an Spike kuramadılar. Tertemiz. Takım mükemmel oynuyor. Ben de umarım açılacağım. Bir, bir ace yapayım. Evet, şu anda e, nasıl abdest alınır? Buna ilişkin bir diyalog dönüyor. Hangi konuda? Şu an İzmir'in biraz çok kötü yedim. Spike düştü, gelin.
İyileştiriyor.
Şu an adam buradaydı. Eyvallah. Bunu nefret ediyorum. Bunu da gitti. Aldık. Tertemiz. Toparladık burayı.
Görmediysen
<laughs> Teşekkürler. Şu an takım birbirine karşı olduğu organizasyonu çok beğeniyor. Buyur. Söyle.
ölmek mi istersin?
Buyur buyur. Maydanoz var. Var. Baktanız maktanız maktanız. Buyurun. Arapçada.
Yük kalmadı.
Kapıda var. Umarım arkada kimse yoktur. Önünüzde dikkatli olun.
Bir düşman kaldı.
Vallahi ortalık karıştı burada biraz. Ona gerek yoktu baba ya.
<laughs> Phoenix kaçma kaçma, stop. C'den gideyim bu defa da. Belki adam yakalarım. C C C C C.
Dikkat dikkat.
Tarihçiyiz biz. Yanlış anlaşılmasın.
Yok edemem. Çekilin yolumdan.
Heyecan bastı. Takım bir yandan e, kola çekirdek muhabbetinde, bir yanda oyunda ezme derdinde. Mükemmel bir organizasyon var. Gördüğünüz gibi. Zaten Z'imiz mükemmel oynuyor bence. Bir önceki gün otuza iki gitmişti. Çok sağlam. Temizledi öbür adam. <laughs>
İşte bu yüzden bir takımız.
Gülmemem gerekiyor fakat gerçekten komik şeyler söylüyorlar. Millet coştu. Şimdi WhatsApp grubu açalım mı diyor. Öbürü de sevgilisi izin verir mi diyor. Muhabbete bak.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Şu an burası karışacağa benziyor. Oo, çok fena aldı beni ya. Neden beni alıyor? Yok, şu an gerek yok ya. Boşa kaldırma. <laughs> Bas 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 bas. Bence oyunu oyunu bitiriyor rakip. Adamlar.
Vurabileceğim en iyi şekilde attım ama almış. Oo. Adamları güzel yakaladılar. Bu oyunu alırsak bence bırakırlar. Sağda sıkıyor bayağı. Oo. Feci. Çok feci. Spike düştü. Bir dahaki oyunda imkan sağlarsam bir kamera ayarlayacağım. Çok güzel ya. Çok güzel aldı. Görüntülü anlatmaya çalışacağım. Şu an beş kill var fakat yeterli mi? Değil.
Patlıyorum.
Biraz böyle oyuna atraksiyon getirelim. Ne yapıyorsun ya? Şekil yapıyor adam. <laughs> Valla pazarcılık mı yapıyor? Nerede? Benim de dede mesleği. Burada bir yerde bu adam. Sage C avlu. Olmalı. doksan bir vurmuşum, adam ölmemiş.
Silah.
Evet, silah dağıtıyor adam. Bir de güzel oyun oynayabilsem. Ya dün mesela, tamam mı? yirmi yirmi beş kill alıyorum. Bugün oynuyorum. Kill alamıyorum.
Dikkat Çekilin yolumdan.
C dediler. C. Kaçtım ama <laughs> adam geldi dibime. C'deler mi? <laughs> Adam korktu. Efendim? Spike düştü.
B içeride. Adam aldı. Dönemedik. Neyse, bu kill de bize güzeldir. Ya sıfıra karşı mükemmel gidiyoruz. Muhtemelen oyunu bırakacak. Vallahi geçen ta buradan oyunu çevirmiştik ha. Aynen. Aslında e, şeye atacaktım da YouTube'a, bugün atmadım.
Anlayacaklar.
Vallahi yaparsanız çok sevinirim. dokuz olsun, on olmasın. Dur. Temizliyor şu an biz de buradan.
Bir düşman kaldı.
Bıçakçı neredeymiş bu bizim bıçakçı? O benim, o benim. O, o benim, o benim, o benim ya. Duymadınız mı?
Taraf değiştirmeden önce son.
Bıçak şovu yaptırdı. Yapmaya fırsat kalmadı.
Artık kalmaz elimde.
Bence yapalım bakın. dokuz eli verelim. dokuz elden sonra ölümsüzlüğü oynayalım. Tamam, bugün olmak zorunda değil gençler. Şu anda herkes bıçak alacak. Bomba atayım mı? Evet, bıçak şov yapacağız. Anam. Şu an çok hızlı. Pek yedik. Bir dakika. Yani hiç yakıştı mı şimdi?
Taraf değiştiriliyor.
Neyse, adamlar bir yere aldılar. Ya böyle bir şey olur mu? Ben tahmin ettim ha, biliyor musun? Sallayacaktım C'yi. Yani.
Yemez. <laughs> Tamam. Siz A gidin, ben buradan C'den geleceğim onlara. Uçacağım.
Durmayın. Bomba dostum yolda.
Alamadık maalesef. Helal. Kafayı yedi o adam. Phoenix'in vurduk ama alamadık onu istediğimiz gibi.
Bir düşman kaldı.
Ve kolay bir maç oldu. Yarın kaç gibi girersiniz?
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Valla benim gün saat kavramım yok. Mesaj atarsınız. Kurun kurun. <laughs> Bakın sizi sürekli YouTube'a atarım ha.
Dikkat.
Ben bir kişi almam lazım. Seyit can var mı? Gerek de kalmadı. Ben tamam ya, oynarım, sorun yok benim için. Sizde varsa. Şu anda gördüğünüz gibi mükemmel bir oyun oldu. on üçe bir aldılar. Adama bıçak geldik şimdi. Gördüğünüz gibi takım. Hikaye bize fake attı. Fake'ten dolayı bu hale geldik. Umarım bu oyun güzel olmuştur. İzlediğinize sevindim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.